Hiç kimse bir noktada değişmek zorunda kalmadan yaşayamaz. Değişim iyi bir şeydir. Bazen bunu görmek zordur ama kendinize biraz zaman verirseniz değiştirdiğiniz her şeyin sizi yenilediğini göreceksiniz. Değişmek sizi her seferinde daha iyiye götürür. Ama çoğumuz değişimle mücadele etmeye çalışıyoruz. Değişim korkutucudur. Bizi konfor alanımızdan çıkmaya zorlar ve henüz hazır olmadığımız şeyleri yapmaya zorlar. Değişim kaçınılmazdır. Bu yüzden savaşmaya çalışarak enerjinizi boşa harcamanın bir faydası yok. Değişim kapınızı çaldığında yapılacak tek şey hayatınıza ne getireceği üzerinde çalışmaktır. Bu yeni durumu iyileştirmek için ne yapabilirsiniz? Bu değişikliklerden nasıl yararlanabilirsiniz? Kendinizi kişisel olarak nasıl geliştirebilirsiniz ve ilerlemek için hangi şeyleri, durumları veya insanları geride bırakacaksınız? Değişimi bir dezavantajdan çok avantaja dönüştürmek için yeni olanı kucaklamaya ve onu geliştirebilmeye odaklanın. Hayatınızın kalitesi size sunulan şeye nasıl tepki verdiğinize bağlıdır.